Boş bir kavanoza büyük taşlar koydu. Bu taşlar hayatın en önemli şeylerini temsil ediyordu. Aile, sağlık ve hayaller. Ardından bir avuç çakıl taşı döktü. Bu taşlar boşluklardan geçerek büyük taşların etrafına yerleşti. Onlar için hala yer vardı çünkü önemli şeyler zaten yerinde duruyordu. Bu çakıl taşları işin ve evin gibi küçük ama yine de önemli şeyleri temsil ediyordu. Ama önce kanalıma abone olup videolarımızı beğenir misiniz? Sonra bir kepçe kum aldı ve döktü. Yer minik taneler her çatlağı ve boşluğu doldurdu. Kum, hobiler, televizyon izleme ve tatil gibi küçük şeyleri temsil ediyordu. Şimdi eğer kum ilk önce dökülseydi, çakıl taşları için yer kalmazdı ve eğer çakıl taşları ilk önce dökülseydi, büyük taşlar sığmazdı. Yani hayatınızdaki en önemli şeyler, büyük taşlar önce gelmeli. Son olarak bir fincan kahve döktü. Kahve kumu geçerek her son mikroskobik boşluğa sızdı ve kavanozu tamamen doldurdu. Çünkü hayat dolu hissettiğinde bile bir fincan kahve için her zaman yer vardır.